Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. Gündeme dair bilgiler vermeye devam ediyorum. Adalet Bakanlığı'na personel alımı ile ilgili bir gelişme yaşandı arkadaşlar. Bakanımız Abdülhamit Gül yapmış olduğu açıklamada 2022 yılında toplamda 12.400 yeni personel alımı gerçekleştireceğini açıkladı. Haberin linkini açıklamalar kısmında bırakacağım. Sizler linke tıklayarak habere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden çalışmalarınıza ağırlık verin arkadaşlar. Katipliğe başvuru yapacaksanız geçmiş yıllarda olduğu gibi bu yılda sizlere bilgi vererek atanmanız için elimizden gelen her türlü fedakarlığı yapacağız ve sonunda da atandığınızın haberini alırız inşallah. Süreç bizler için yeni başlıyor arkadaşlar. İcra katipliği, zabıt katipliği alanında hangi şehre kaç atama yapıldı, kaç puanla yapıldı, klavyedeki net sayısı nedir, bu konularla ilgili çalışmalarım sürüyor. Tamamlandığı zaman kanalımızda yayınlayacağım. Bu tür içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ve YouTube genelde bildirimleri göndermiyor. Açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var. İlgili linke tıklayarak Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Bizler süreç içerisinde dinamiyiz. Personel alım duyurularından eğitim haberlerine kadar her alanda sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Hoşçakalın.